Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bu çalışmamızda görmüş olduğumuz zenerli devrenin nasıl çözüldüğünü öğreneceğiz. Ondan sonra simülasyon çalışmasını gerçekleştireceğiz. Zener diyotlar arkadaşlar bildiğimiz üzere yine P N jonksiyonu ile birleştirilerek normal diyot gibi üretilen ama katkılanma oranları değiştirilerek bazı karakteristik, karakteristiği değiştirilmiş olan elemanlardır. Normal polarma altında mesela şöyle ben basitçe çizeyim mesela. Normal mesela arkadaşlar şöyle bir tane R direncimiz olsun. Şöyle mesela Zener diyot bağlantılı bir devremiz olsun. Tamam mı? Yani bu bizim eş değer devremiz. Şuradaki devremize aynı. Buradan artı eksi V gerilimi uyguladığımız zaman normal burada arkadaşlar ya da tam tersi yönde bir gerilim uygulayayım. Eksi artı V gerilimi uyguladığımız zaman burada artı eksi V D gerilimi oluşuyor. Burası zaten arkadaşlar anot, diyotun anodu. Burası katotu. Bu zener diyot bakın şöyle gösteriliyor. Ve buradan arkadaşlar şu şekilde I D akımı akabiliyor. Şimdi karakteristiğini çizersek burada karakteristikte V D eksenine bağlı, bakın V D eksenine bağlı I D karakteristiği normal bir diyot gibi çalışacak arkadaşlar. Yani normal bir diyot gibi işte silisyum diyorsa sıfır nokta yedi voltta kırılma gerilimi olacak ve threshold gerilimden sonra akım akıtacak. Ama arkadaşlar zener diyot bu amaçla kullanılmıyor. Zener diyotlar ters gerilim verilerek, yani burada bakın şurayı ben sileyim. Şunları ters gerilim verilerek arkadaşlar üzerindeki gerilimi tutabilmeyi sağlayan, regülasyon olmasını sağlayan devre elemanı olarak kullanılıyor. Mesela ters artı eksi V gerilimi verildiği zaman burada ne oluyor? Buradan bir I akımı akıyor arkadaşlar. Bu I akımı V D gerilimi, yani burada arkadaşlar ters gerilim uygulandığında bakın ilk başta hiçbir akım akmıyor. Burada akım akmıyor. Açık devre. Burada V output gerilimi arkadaşlar, yani V D gerilimi buradaki eksi V mesela bir volt diyelim. Çıkışta bir volt gerilim uyguluyor. Bizim zener gerilimimiz, yani V zener gerilimi, bunun ters kırılma gerilimi mesela beş volt olsun. Tamam mı? V zener gerilimi, V Z gerilimi beş volt olsun. beş volt olana kadar arkadaşlar burada hiçbir şekilde I akımı akmıyor. Girişte akımı işte gerilimi arttırdık, iki volt yaptık. İşte giri, girişte bakın şurası iki volt oldu. Çıkışta yine bakın akım akmadı. Çünkü neden? Baktığımız zaman ta ki V, burada V Z gerilimi yani eksi beş volta gelene kadar arkadaşlar hiçbir şekilde akım akmayacak. iki voltu gördük. üç volt yaptık. Çıkışta üç voltu gördük. dört volt yaptık. Çıkışta dört voltu gördük. Bakın Ta ki bakın yine yani sızıntı akımı akıyor ama çok küçük bir akım. O, onu ihmal edebiliriz şimdilik. Sonra da ta ki beş volta gelen, geldiği anda arkadaşlar giriş gerilimi, yani şuradaki gerilim beş volta geldiği anda V zener gerilimi dayanma gerilimine geldiğinde burada arkadaşlar artık e, diyot iletime giriyor ve I akımının sıfır olduğu anda orada regülasyon başlıyor artık. Orada beş volt var. Sonra arkadaşlar buraya ben mesela altı volt yaptım. altı volt yaptığımda burada bakın akım sıfırdan farklı bir şekilde akmaya başlıyor. beş voltta akım sıfırdı. altı volt yaptığım zaman ne olacak? Ve zener gerilimi üzerinde sabit beş volt var ama akım akmaya başlayacak. Akım akmaya başladığı için arkadaşlar bakın burada I zener akımı tam ters yönde akım akmaya başlayacak. Ve burada arkadaşlar bu akım arkadaşlar buradaki direnç üzerinde bir gerilim oluşmasını sağlayacak. Giriş gerilim mesela daha da arttırdık. on volt olduk. Mesela giriş gerilimini on volt yaptık. Tamam mı? Zener gerilimi çıkışta on volt mesela girişte ve on volt uyguladık. Çıkışta zener gerilim beş volt olarak görünecek. Kalan beş volt arkadaşlar akım şeklinde aktığı için direnç üzerinde akım çarpı direncin değeri burada beş volt gerilim göreceğiz. Yani arkadaşlar zener diyotlar ters yönde polarlandığında üzerindeki gerilimi sabitleyen devre elemanlarıdır. Şimdi sorumuza bakarsak, bu kadar teorik bilgiden sonra sorumuza bakarsak. Burada görülen devrede çıkışta V R L yükü arkadaşlar V output'u on voltta tutacak R L direnci ve I L akımının maksimum ve minimum değer aralığını bulunuz diyor. Şimdi çıkışta bakıyoruz arkadaşlar. Mesela çıkışta bizim arkadaşlar burada düğüm denklemi yazarsak, şu noktaya göre düğüm denklemi yazarsak. Girişte bakın elli voltluk bir giriş gerilimi var. Zener diyotumuz çıkışta on voltluk bir gerilim regüle edecekmiş ve Zener'in dayanma gerilimi maksimumda otuz iki miliampermiş. Az önce ben çizdiğim arkadaşlar şöyle doğru yönde polarma, ters yönde polarmada V Zener gerilimi on voltmuş. Bu arkadaşlar I akımı, I D akımı, burada V D gerilimi. Ta ki bu arkadaşlar akım artıyor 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 otuz iki miliampere geldiği anda arkadaşlar Zener diyotun artıkın dayanma gerilimi bu, bu akımmış. Bu akım çarpı bu gerilim zaten Zener diyotun gücünü verecek. Şimdi gelelim arkadaşlar biz şu I S akımına o noktaya göre, yani bu noktaya göre düğüm denklemini yazalım. I S akımı arkadaşlar I S eşittir I Z akımı artı I L akımı arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bizim arkadaşlar bu noktada Zener diyotumuz çıkışta regüle on voltta tutacağını bildiğimize göre diyor. Artı eksi burada on volt, yani çıkışta artı eksi on volt olduğunu biliyoruz. Şimdi bakıyorum burada girişte elli volt var. Artı eksi elli volt. Burada artı eksi on volt. Bizim I Z akımımız arkadaşlar, I S akımımız özür dilerim, sabit bir şekilde akacak. Çünkü neden? Bakıyorum burada elli voltluk genlik var. Burada on voltluk genlik var. on volt, elli volt. Arada bakın işte potan, direnç de sabit olduğuna göre I S akımı sabit bir şekilde akacak. Şimdi benim arkadaşlar çıkışta oluşacak olan mesela gerilimim on volt ya, mesela V L gerilimi eşittir V Z gerilimi olacak. Bu da arkadaşlar R L direnci çarpı I L akımı olacak. R L direnci çarpı I L akımı. Benim çıkışta on voltluk bir gerilimimin olduğunu biliyorum. Şimdi eğer arkadaşlar R L direncim minimum olursa I L akımım arkadaşlar maksimum olması lazım. Şimdi bakıyorum yukarıda I L akımım maksimumsa burada I Z akımım da minimum olmak zorunda. Çünkü I S akımım yani R S direnci, buradaki R S direnci üzerinden geçen akım sabit olduğuna göre I L maksimumsa I Z minimum olmak zorunda. Tamam mı? R L minimumu bu şekilde bulacağım arkadaşlar. Bu maksimum. Şimdi gelelim hesaplamalarımıza. I S akımımızı bir hesaplayalım bakalım. I S akımı arkadaşlar V I eksi V Z bölü R S direnci ile hesaplayabiliriz. V I gerilimimiz arkadaşlar elli volt eksi buradaki V Z gerilimimiz on volt bölü R S direncimiz bir K. Baktığımız zaman I S akımımız arkadaşlar kırk miliamper olarak akacakmış. Tamam mı? Bunu biliyoruz artık. I S kırk miliamper I S akımı sabit bir şekilde akacak. Bu kırk miliamper. Peki bu neye eşit olacak arkadaşlar? I Z min akımı artı I S akımı, I pardon artı I L max'a eşit olacak. I L max. Şimdi benim I Z minimum akımım burada verilmediğine göre sıfır arkadaşlar. Eğer bir miliamper, iki miliamper olarak verilmiş olsaydı o değeri kullanacaktım. Dolayısıyla burada I L maksimum akımım arkadaşlar kırk miliamper olarak hesaplayabilirim. I L max eşittir kırk miliamper. Bu kırk miliamperi de arkadaşlar getirip burada yerine yazarsam R L minimumu çekeceğim. Yani R L minimum çarpı I L max eşittir on volt olduğuna göre buradan R L'yi yalnız bırakırsam eğer ben R L minimumu yalnız bırakırsam on volt bölü kırk miliamper. Şimdi alıyorum hesap makinamı. on bölü kırk çarpı on üzeri eksi üç. Hesapladığımda arkadaşlar çıkışta minimum arkadaşlar iki yüz elli ohmluk bir direnç olması gerekiyor. Eğer benim çıkışımda iki yüz elli ohm'dan daha düşük bir direnç olursa ne olur arkadaşlar? Buradan daha fazla akım akar. Daha fazla akım mesela maksimum nedir? kırk miliamper değil mi? Mesela kırk miliamperden eğer R L direnci atıyorum iki yüz ohm olsa çıkıştan kırk miliamperden, yani burada kırk miliamperden daha fazla akım akması lazım ki R L olsun. Şimdi bakıyorum benim girişimden zaten ne geliyordu? kırk miliamper geliyordu. I Z'nin sıfır olduğu durumda. Dolayısıyla o zaman arkadaşlar eğer burası R L değeri iki yüz elliden daha aşağı düşerse bu durumda çıkışımız değerli arkadaşlar regülasyon olmaz. Şimdi mesela bunu başka bir yöntemle de çözeceğim ben şimdi. iki yüz elli mili, şey iki yüz elli ohm gerilim var ya. Şimdi bunu şu şekilde de çözeceğim arkadaşlar. Ben bu devreyi daha böyle gerilim bölücü mantığıyla çözersem eğer, şimdi geliyorum bakın şurada R S direncim var. Burada Zener diyot üzerinden hiç akım akmadığı durumda çıkışta R L direncim var. R L direncim burada R S direncim artı eksi elli volt. Tamam mı? Burada artı eksi on volt. Şimdi ben arkadaşlar burada gerilim bölücü mantığını uygularsam V output. Şimdi V output gerilimini bulmak için V output aynı zamanda arkadaşlar V zener gerilimine eşit. Bu da on volt eşit aslında. Şimdi gerilim bölücü mantığını uyguluyorum. R L direnci çarpı girişteki elli volt arkadaşlar bölü toplam direnç R S artı R L. Değil mi? Bu bizim arkadaşlar minimum on volt olması, on veya on volttan daha büyük gerilim olması lazım ki, yani mesela burası R L çıkışın, R L'de çıkış gerilimi V zener geriliminden daha büyük olması lazım ki şöyle karakteristiği tekrardan hatırlayacak olursak I D, I D akımı V D gerilimi burada zener geriliminden on volttan daha büyük gerilim olmalı ki zener diyot Çalışsın. O zaman arkadaşlar bu gerilimin minimum on volt eşit olması lazım. Minimum, yani buradaki R L direnci öyle bir direnç değeri olmalı ki minimum on volta eşit yapacak bir gerilimi sağlayacak bir direnç olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar buradan R L minimum değerini çekebiliriz arkadaşlar. R L minimum arkadaşlar burada işte içler dışlar çarpımı yaparsak elli çarpı R L minimum eşittir on çarpı R S artı on çarpı R L min. Buradan kırk R S min pardon R L min eşittir on çarpı R S, değil mi? Buradan R L min direnci arkadaşlar bir bölü dört çarpı R S direnci olarak hesaplayabiliriz. R S direncimiz de bir K olduğuna göre bunu dörde bölersek yine iki yüz elli ohm oluyor. Bunun mesela ben bu şekilde içler dışlar çarpımı yaparak buldum. Burada asıl arkadaşlar mantık gerilim bölücü mantığı. Gerilim bölücü mantığında R L minimumu yapacak bir V Z gerilimi olması lazım. Buradan geliyor aslında. Şimdi bu şekilde burada R L minimumu hesapladık. Şimdi diğer taraftan R L maksimumu bir hesaplayalım. R L maksimum değerini de hesaplarken arkadaşlar yine mantığımız aynı. Şimdi burada I S eşittir şu noktaya göre düğüm denklemi yazacağız. I S artı I Z artı I L. Giren akımlar çıkan akımlara eşit. Girişte gerilimimiz arkadaşlar V I gerilimi artı eksi elli volt. Burada oluşacak olan gerilim on volt. Dolayısıyla buradaki gerilim sabit, buradaki gerilim sabit. Buradan geçen I S akımı da sabittir. Şimdi değişecek olan bu I Z ve I L akımları. Gelelim bakalım ve output'taki gerilimin arkadaşlar bir V Z gerilimine eşit olmasını istiyoruz. Değil mi? Bu da arkadaşlar R L direnci çarpı I L akımı olacak. Şimdi biz neyi bulmak istiyoruz? R L maksimumu bulmak istiyoruz. Bu maksimum olacaksa bu minimum olacak. Yani R L max olacaksa I L minimum olacak. Şimdi I L minimum olursa bu durumda I Z de maksimum olur. Değil mi? I L minimum olursa bu maksimum olur arkadaşlar. I Z maksimumu burada vermişiz zaten. otuz iki miliamper. Bunu da kırk miliamper olarak hesaplamıştık. Getirim değerleri yerine yazalım. kırk miliamper arkadaşlar eşittir otuz iki miliamper artı I L min I L min arkadaşlar buradan sekiz miliamper olarak çıkacaktır. Şimdi geldik burada I L min'i de yerine yazarsak R L max'ı bulabiliriz arkadaşlar. R L max eşittir V Z bölü I L min min. Bu da arkadaşlar on bölü sekiz miliamper dersek buradan arkadaşlar bir virgül, bir saniye yanlış hesaplamayayım. on bölü on bölü sekiz çarpı on üzeri eksi üç olacak. Değil mi? bir nokta yirmi beş K. bir nokta yirmi beş K. bin iki yüz elli çıktı. bir nokta yirmi beş kilo ohm çıkıyor arkadaşlar. R L maksimum değerimiz de bu. Peki bizim arkadaşlar gelelim şimdi bu devrenin bir simülasyonunu yapalım. Ben bu devrenin simülasyonunu burada PSpice kullanarak e, gerçekleştirdim. PSpice arkadaşlar elektronik devre elemanlarının modellenmesinde falan elektrik devrelerinin kullanılması, e, çözümünde kullanılan düğüm metodunu kullanan çok güzel bir yöntem aslında. Şimdi burada kullanmış olduğumuz girişte arkadaşlar elli voltluk bir giriş genliğimiz var. Sonra burada R S direncimiz arkadaşlar bir K. Diyotumuzun arkadaşlar Zener diyotumuzun edit PSpice dediğimiz zaman durun bakayım. Hı. Şurada bakın nerede yazdım? on volt buradaki eşik gerilimlerini yani I Zener gerilimlerini yazdım. Ondan sonra R val denilen yani çıkıştaki direncin işte simülasyon yaparak aralık verdim ona da. Ona da bakın R L, R L vali, R val yani çıkıştaki R L direncini bir değişken olarak tanımlayıp parametrik olarak ifade ettim. Ondan sonra parametreyi de arkadaşlar burada simülasyon ayarlarından sweep olarak ayarlayıp işte global değişkene atadım. Global değişkenden parametre name olarak belirleyip o on ohm'dan iki K'ya kadar onar onar yani on, yirmi, otuz, kırk, elliden bin yüz doksan, bin yüz doksan, iki bin şeklinde hani öyle bir skalada onar onar arttırarak devreyi analiz etmesini istedim. Şimdi mesela ben burada gerçi şöyle de yapabilirim mesela çalıştırayım. Çalıştırdığımda arkadaşlar burada e, yeşil olan arkadaşlar R iki direnci üzerindeki genlik. Yani şu R iki direnci üzerindeki genlik. Ondan sonra bunu ben bir saniye şunları daha böyle şu kırmızıyı bir şey sileyim. Heh, daha güzel oldu. Şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğumuz grafikte sarı olan bizim diyot akımımız. İlk başta bakın sıfır K'lık bir direnç varken dirençte bu aşağıdaki x ekseni dirençlerin sıfır, iki yüz ohm, dört yüz ohm, altı yüz ohm, sekiz yüz ohm, bir K, bir nokta iki K, bir nokta dört K diye farklı değerler aldığı, yani parametrenin değiştiği skala. Bu eksende y ekseni de arkadaşlar burada I akımı aşağıda vermiş. I R iki direnci üzerinden geçen akım, sarı olan sarı olan diyotun üzerinden geçen akım, buradaki rengi işte mor olan, değil mi? Efla, leylak, leylak rengi olan, yani şu renk arkadaşlar ise direnç üzerinden geçen akım olarak gösteriliyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, ilk başta girişte, yani çıkıştaki direncimiz arkadaşlar sıfır, şey on ohmken işte yaklaşık elli miliamperler, elli miliamper civarında akım geçiriyor. Ondan sonra direnç seviyemiz arkadaşlar yirmi, iki yüz elli ohm, bakın şu noktaya geldiğinde, tam şu noktaya geldiğinde, hoppa, şu noktaya geldiğinde, yani iki yüz elli ohm'a geldiğinde artık bizim e, direncimizden, hani daha doğrusu Zener diyotumuzdan arkadaşlar, e, yani bizim I D üç akımımız Zener diyottan akım akmaya başlıyor. Bu durumda işte Zener diyottan işte akım akmaya başlıyor. Onun haricinde bütün akım şeyden diyor, dirençten akıyor. R L direncinden akıyor. Ta, neden böyle oluyor? Çünkü arkadaşlar bu noktadan sonra çıkışta bir gerilim oluşmaya başlıyor. Mesela çıkıştaki gerilimi de ben çizdireceğim şimdi. Bir saniye. Burada plot, add plot diyeyim. Bu noktada mesela add trace diyeyim. V L, yani V output'taki V R L, V R L, V D üç diyor. Buna bir çizdireyim bakayım. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu noktadan sonra çıkış ilk başta bakın Zener diyot iletimde değil, tamam mı? Zener diyot iletimde olmadığı için çıkıştaki gerilim de zaten düşük yani. Hani mesela iki yüz ohmluk bir gerilim şey direnç varsa onu mesela analizini yapayım bir saniye. Çıkışta mesela iki yüz ohmluk bir direnç olduğu durumda. Mesela Zener diyot iletimde değil, değil mi? Burada bir K'lık bir direnç var. Zener diyot iletimde olmazsa çıkışta kaç volt olur? Onun mesela direkt bir analizini yapayım. Buradaki sonuçla karşılaştıracağım. Şunları şöyle sol tarafa alayım. Çıkışta iki yüz ohmluk bir direnç varsa Zener diyot iletimde değilse bakın gerilim bölücü mantığıyla burada iki yüz ohm, burada bir K'lık bir direnç var. Çıkışta artı eksi V output'ta artı eksi elli voltluk bir gerilim. Burada bu şekilde bir gerilim bölücü var. Yani V output'ta arkadaşlar iki yüz ohm bölü bir K artı iki yüz ohm çarpı elli volt. Hesaplıyorum. Hesap makinemi alıyorum.
iki yüz çarpı elli bölü bin iki yüz. Çıkışta arkadaşlar sekiz nokta otuz üç volt oluyormuş. Çünkü neden? Bakın burada Zener diyot on volt olmadığı durumda çıkışta sekiz nokta otuz üç volt olduğu durumda Zener diyot zaten iletimde değil. Bakın karakteristikte on volta gelince artık Zener diyot üzerindeki gerilimi regüle ediyor, sabitliyor. Ama gel gelelim böyle bir durum olmadığı için, yani Zener diyotun üzerindeki gerilim buraya çıkışta iki yüz ohm bağladığımız zaman çıkışta bir V Z gerilimi oluşamadığı için Zener diyot açık devre. Burada da onu görüntülüyoruz aslında. Şimdi çıkışta bakın sekiz volt civarında mesela iki yüz ohm bağladığımız zaman şöyle iki yüz ohm bağladığımız zaman çıkışta sekiz nokta otuz üç, yani şuralarda bir gerilim oluyor yani hani sekiz nokta otuz üç biraz daha yaklaştırırsam Zener diyot yalıtımda çok şey oldu ama bir saniye. Bunu ben şu eksende çizersem daha iyi olacak galiba ya. Ha, iki yüz ohm şurası, onu biraz daha yaklaştırayım. iki yüz ohm tam burası. Bakın şurası yani hani sekiz nokta otuz üç volt gibi bir çıkış gerilimi oluşuyor. Yani iki yüz ohmluk bir direnç bağladığımız zaman çıkışta on volt oluşmadığı için Zener diyottan akım akmıyor. Ta ki iki yüz, şey iki yüz elli ohm olunca R L minimum değerine gelince Zener diyottan arkadaşlar, yani I D üçten baktığımız gibi ters yönde akım akmaya başlıyor. Değil mi? Akım akmaya başlıyor. Akıyor, akıyor, akıyor. Bizim bir nokta yirmi beş K'ya geldiği zaman, değil mi? Bu noktaya geldiğimiz zaman artık Zener diyottan bizim belirlemiş olduğumuz, daha doğrusu soruda verilen burada otuz iki miliamperden daha fazla bir akım akıyor. O zaman da aslında Zener diyotumuz yanıyor. Bakalım, bakın arkadaşlar bir nokta yirmi beş, orayı biraz daha yaklaştırayım. Burada otuz iki miliamperden daha yüksek bir akım akmaya başlıyor ve bu noktadan sonra artık Zener üzerinden daha fazla akım geçtiği için Zener diyotumuz aslında yanacak. Ee, çıkışta gerilim oluşur ama bu devrede işte Zener diyotun zarar gördüğünü işte biz burada hani analiz, çünkü neden otuz iki miliamperden daha fazla akım geçiriyor. Sarı olan Zener diyot üzerinden geçen akım, turuncu olan arkadaşlar yük direncinden geçen akım. Gördüğünüz gibi yük direnci üzerinde yükün direnci arttıkça bakın bir K'dayken üzerinden geçen akım mesela şuradayken Bir saniye. Mesela bir K'dayken arkadaşlar üzerinden on miliamper akım geçiyorken direnç üzerinden mesela sekiz yüz ohm'dayken üzerinden bakayım on bir, on iki, on iki buçuk miliamper geçiyormuş. Yani bu direnç arttıkça arkadaşlar üzerinden geçen akım da düşüyor tabii ki de. Dolayısıyla bir tam bir nokta yirmi beş K'ya geldiği zaman, pardon, tekrardan şuradan alayım. Tam bir nokta yirmi beş K'ya geldiği zaman Zener diyot üzerinde arkadaşlar şuralarda, buralarda çok daha düşük bir akım akıyor yani hani. Çünkü neden? Zener, çıkıştaki R L yük yükselirse çıkıştaki işte sekiz miliamperden daha az akım akacak. R L minimumuna neden olan burada hesaplamıştık. sekiz miliamperden daha az akım akacak. Bu da Zener diyot üzerinden akmasına neden olacak. Çünkü buradan arkadaşlar gelen akım kırk miliamper. Buradan sekiz miliamperden daha az akım akıyorsa, mesela altı miliamper akım akıyorsa burada o zaman otuz dört miliamper akım akar ve bu durumda Zener diyotun zarar görmesine neden olur. Burada aslında onu görüntülüyoruz. Yani direnç yükseldikçe, bakın direnç yükseldikçe burada Zener diyot üzerinden geçecek olan akımın da arttığını görüntülüyoruz. Umarım arkadaşlar faydalı ve eğitici bir video olmuştur. Şimdi bu çalışmada ne öğrendik? Bu çalışmada bu Zener diyotun nasıl çalıştığını, karakteristiği nasıl olduğunu öğrendik. Ondan sonra bir devrede nasıl çalıştığını, Zener diyottan işte geçen akım, işte akımın, akımın sonucunda gelen işte V Zener gerilimi olduktan sonra üzerinden akım aktığını öğrendik ve Zener gerilim üzerindeki gerilimi regüle ederek, sabitleyerek işte mikro işlemcilerde olsun, ondan sonra bataryalarda olsun, birçok yerde işte gerilim karşılaştırmalarda olsun kullanılabiliyor. Bu, bu devrede işte bu sorunun çözümünü gerçekleştirdik. R L minimum, R L maksimum değerlerini bulduk. Ha, P Z max değerini de bulalım arkadaşlar. P Z max değeri burada diyotun arkadaşlar en kolayı aslında bu. P Z max arkadaşlar Zener gerilimi çarpı I Z max akımıdır. Bu da arkadaşlar on volt çarpı otuz iki miliamper. Bu da arkadaşlar otuz, üç yüz yirmi miliwatt yapar. Mesela bunu, bu tip şeyleri mesela yine PSpice'da görüntüleyebiliyoruz. Mesela burada bakın bir K'lık bir direnç varsa üzerinden geçen akımları falan görüntüleyebiliyoruz. Her bir eleman üzerindeki gücü de hesaplayabiliyoruz. Aynı şekilde akımları da mesela hesaplayabiliyoruz. bir K'lık bir direnç varsa mesela, mesela şöyle bunu ben hmm, normal time'a alarak mesela analiz ettireyim.
Analiz ettirdiğimiz zaman arkadaşlar yine bakın burada analizde çıkışta on volt olduğunu, elemanlar üzerinden geçen akımları bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Mesela ben buradaki parametreyi mesela bir K değil de bir nokta yirmi beş K yaparsam bunların hepsini zaten yine görüntülemiş olacağız. Bakın ee, tam böyle sekiz nokta doksan iki, bunun üzerinde artık hani Zener diyot yanacak yani hani. Şimdi tabii bu tam böyle parametrik olarak şey olmadığı için bu mesela arkadaşlar e, gerçek model gibi düşünebiliriz yani. Çünkü içerisinde baktığımız zaman R S, I S S falan, ben sadece burada iki tane parametresini değiştirerek e, bu şekilde kullandım. Yani burada arkadaşlar gördüğümüz üzere yani yapmış olduğumuz çalışmayı işte simülasyonunda gerçekleştirdik. E, farklı işte D C sweep değerlerinde burada analizleri de yapabiliyoruz. Mesela gerilimleri de görebiliyoruz. Ondan sonra wattları da görebiliyoruz. Her bir şeyi burada çok rahatlıkla analizini gerçekleştirebiliyoruz. İşte bu çalışmamızda ha, Zener diyotu mesela harcamış olduğu gücü bakın üç yüz on dokuz nokta yedi miliwatt olarak hesaplamış burada. Onu da gördük. E, bu, bu, bu çalışmamızda arkadaşlar Zener diyotla ilgili sorumuzu çözdük. Ondan sonra R L minimum, R L maksimum değerlerini bulduk. Sonra PSpice'da bu çalışmanın simülasyonunu gerçekleştirdik. E, umarım eğitici ve faydalı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.